Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi 9 gün kalmış Brawl Pass'in bitmesine. Ve ben de tüm sezonu biriktirdim ve Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Eğer ki bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı ve de bildirimlerin tümünü açmayı unutmayınız. Hadi ben Brawl Pass'i alayım ve tüm sezonu şuradaki bitmiş Brawl Pass görevleriyle beraber açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tüm Brawl Pass'i aldım. Gördüğünüz gibi ama dur bir dakika dur. Efsaneviye gelmedi mi? Neyse, ben hemen o efsaneviye gelip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Görev yapılmıyor herhalde. <laughs> Şey yapacaktım da ismini unuttum. Aşamalı evet de diğerleri çok uzun sürer dedim. Neyse, elmasla beraber alırım. Gördüğünüz gibi burada da şeylerim var. Krediler falan var. 69 tane karakter, 89 tane karakterim var. Eksik olan karakter 3. Bakalım bugün bir karakter çıkartabilecek miyiz en az. Ama ondan önce bir şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Kapak fotoğrafı için bir tane daha. Tamam, neyse başlayalım. 1000 mücevher aldık. 500 tane şey aldık. İyi, çünkü karakterleri maxlayacağız. Hadi bakalım, ilk star yolumu açtım. Bakıyorum 30 kredi çıktı. İyi, buradan 100 kredi daha. 100 kredi daha. 100 mücevher. Yine star yolu açıyorum. Umarım bir şey çıkar. Bu arada biraz ses açalım. Ender, Ender, Ender. Tamam. 1000 altın çok iyi. Bir 1000 altın daha çok iyi. Rozet çok iyi. Star yolu açıyorum. Evet. Ender. Ya bak, sona kadar bekletme. Geçen de aynısını yaptılar arkadaşlar. Ben videonun sonunda onu koyacağım arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Bir efsanevi bile çıkmadı ya. Sadece sondaki efsanevi açabildim, o kadar. Ender yine. 10 elmas. Bir 10 elmas daha. Rozet. Star yolu lütfen artık bir şey çık. Sen Ender vereceksen sürekli. Geçen bana şey çıkmıştı. Efsanevi çıkmıştı arkadaşlar şeyden. Nereden tam hatırlamıyorum ama ücretsiz ödül olacak galiba. Tam efsanevi çıkardım, sevindim falan, internet gitti. <laughs> Efsanevi açamadım bir daha. Açıyorum. Ender, Ender. Süper Ender'den dışarı çıkamıyoruz. 100 kredi daha. Bir 100 kredi daha. Rozetimiz. Buradan hızlı bir şekilde açalım. Belki çıkar dedik. 10 kredi daha. Şu an Kazi diye okunuyor galiba. Onu çıkarmam çok iyi olur. Ender.
Bir şey çıkaracağı yok ya. Bir 100 kredi daha arkadaşlar. Rozeti alıyorum. Buradan bir tane daha açıyorum Süper Ender. Hadi. Yok. 10 elmas. Arkadaşlar bu video eğer ki 10 like gelirse gelecek sezon yine aynısını yaparım. 100 mücevher daha, bayağı iyi birlikte. İyi kostüm alacağız. En son zaten 4700'lerde falan vardı. Altınlar da çok iyi geliyor. Sprey. Hadi artık. Ender. Ama yeter be. Bir destansı bile görmedik. Bırak efsanevi gizemliyi. Destansı görmedik. 950 buradan. 100 mücevher de buradan. Star yolu açıyoruz. Yok. Bir şey vermeyecek diye yemin etti bugün herhalde bize. Şuradan 1000 kredi alıyoruz. Ücretsiz. Al. Başka ne yapacağız sanki? Evet. 2050'ye geldi. Az bir şey mi kaldı? Hayır aslında ama. Tamam. Buraya kadar geldik iyi. Birazcık şuradan açalım bakalım. 50 kredi. 80 tane bu. Kupa ligini de açalım. 300, 50, 80, 300, 50. Şunları bitirelim bir. 300 daha. 50 tane daha. Evet böyle. 300 altın, 50 kredi daha. 80 tane daha. Ve 500 altın daha. Bu arada 34.000 altınım oldu. Az biliyorum, hepsini tüm karakterleri ilk önce 10 seviye yapacak kadar değil ama hiç yoktan iyidir. 100 mücevher daha. Buradan 100 tane daha. Mücevher <laughs> diyorum. Kredi pardon. Mücevher burada. Lütfen artık bir şey çıksın. Gerçekten çok bunadı. Artık Ender'den, Süper Ender'den başka bir şey çıkmasını istiyorum. Ama o kadar Brawl Pass alıyoruz be. Bir karakter de çıkar değil mi? Destansı çıktı. Destansıdan da arada bir geçen karakter çıkmıştı. 100 mücevher. Star yolu. Kredi daha. Destansı artık destansıya taktı. Evet arkadaşlar, buradan 1000 altın daha alıyorum. Bir 1000 altın daha. 100 mücevher daha. Ender destansı. 100 kredi verdim. Bari güzel bir kredi gelirse de çok iyi olur. 3000'e geldik. Çok az bir şey kaldı. Süper Ender. Vallahi artık bunadı gerçekten. 10 elmas daha.
Yok, bugün bir şey vermeyecek diye yemin etmiş gerçekten ya. Hadi artık ama lütfen bir şey ver. 10 elmas. Bir 10 elmas daha. 100 mücevher. Efsanevi. İşte bu ya. Aradığım şey buydu. Hemen açıyorum. Ah be, neyse, iyi iyi. Hiç yoktan iyidir de benim Jessie ile alakalı kostümüm var. Tamam. Bu ya. Yeni rozet. Hadi bir tane daha gelir mi? Verdi artık, sanki bir daha vermez gibi geliyor ama. 100 mücevher. Tamam, son star yolumuzu da açtık. Buradan efsaneviyi de açacağız. Kredi, kredi ve buradan geliyorum. 30 taş veriyorum ve önce bir Edgar kostümümüzü alalım bakalım. Sonra efsanevi açacağız arkadaşlar. Benim de çok beğendiğim bir kostüm. Evet. Herkes kanala abone olduysa, like attıysa arkadaşlar açıyorum efsanevi kostümünü. Kostüm diyorum. <laughs> Star yolu bastım arkadaşlar. Lütfen artık bak. Bir karakter istiyorum veya karakter olmasa da böyle 1000-1500 kredi gibi güzel bir kredi verirsen de çok hoşnut olurum. Basıyorum. Verdiği kostüme bak. Az bir şey kalmış bu arada. Bir Edgar kostümünü deneyelim mi? En az kupadaymışız. En çok kupaya geliyorum. Edgar. Aldım, bakalım deneyelim hadi. Çok da gitmeyecek ama hiç yoktan iyidir. Bir maç atıyorum arkadaşlar. Ulti dolduralım bir. Çok riskli hareketler yapıyorum ama maçı kazanacağız. Bu arada vuruşları, efektleri gayet güzel. Evet. Surge'e girmem sıkıntı çıkar. Şöyle geliyorum sana. Tamam, biraz ben mallık ettim. Yoksa şöyle hiper çok iyi. Güzel oynuyorum ya. Yapıyorum bu sporu. Niye pusuyorsun kardeşim buraya? Pusmak için oynamayın. Gerçekten çok gıcık yapıyorum. Oyunu sadece pusmak için oynayanlara. Gel böyle.
Oh be. Kestik. Çok iyi kestik. Tamam. Güzel maç çıkardık ya Edgar'la. Zaten her zaman iyi oynamışımdır ben bu Edgar'la. Evet. Yok mu kimse? Aa. Birazcık onda bir gerizekalılığı var. Evet, katılıyorum. Tamam, gitti. Yapacak zaten bir şeyim yoktu Kit'e karşı. 8 kupa buradan geldi. Güzel güzel. Her şey tıkırında ilerliyor. 42.618 kupadayım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu arada 7000 mücevher çok iyi. 44.000'de altın oldu. Çok aşırı iyi. Yapacağım. Yapacağım. Bunlar ilk önce 10 seviye yapacağım. 10'da videosu gelecek arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.